Ah merhabalar, ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Şişman kontrolör Thomas'ın Bertie ile yarışmasını onaylamıyor. Ama bana çok eğlenceliymiş gibi geliyor. Aferin sana Thomas, yarışı kazandın. Şimdi sıradaki istasyona kadar hızla gidebilirsin. Kömür kazanının bolca yakıtı olmasını sağlamak için çalışan ateşçi sayesinde. İlk soruya hazır mısınız? Thomas ne tür bir yakıt kullanıyor? Cevap odun mu? Yoksa havuç mu? Yoksa kömür mü? Thomas yakıt olarak kömür kullanıyor. Ateşçi Thomas'ın kazanına kömür koyuyor. Kazandaki ısı suyu buhara dönüştürüyor. Bu da Thomas'ın tekerleklerine güç veriyor. Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Bu önemli yolcuyu şişman kontrolörle tanışması için Knapford istasyonuna götürmek Spencer'ın görevi. Spencer'ın öyle acelesi var ki önüne bakmıyor ve yanlış tarafa gidiyor. Burası Knapford istasyonu değil. <laughs> Bu da şişko kontrolöre pek benzemiyor. Platformda duran hayvan hangisiydi? Cevap köpek mi? Yoksa zürafa mı? Yoksa inek mi? Cevap zürafa. Eyvahlar olsun. Acele etmesen yanlış yöne gitmezsin ve geçte kalmazsın Spencer. Aferin size. Sonra tekrar gelin ama. Hoşça kalın. Ah, merhabalar. Ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Yeni bir demiryolu hattı yapılıyor. Ama rayların döşenebilmesi için zeminin düzleşmesi gerekiyor. Bu adam kayaları patlatmak için dinamit kullanıyor. Bu çok tehlikeli bir görev olduğu için emniyetli olmak adına koruyucu kıyafet giyiyor. İlk sorumuz için hazır mısınız? İnşaat işçisi kafasını korumak için hangisini kullanıyor? Cevap tüylü şapka mı? Yoksa silindir şapka mı? Yoksa koruyucu kask mı?
Cevap koruyucu kask. Kask, inşaat işçisinin kafasını çarpmalara ya da düşen taşlara karşı koruyor. Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Thomas, şişko kontrolörü ve kontesi anakaraya götürüyor. İkilinin yolculuğu çok güzel geçiyor. Ama ilerideki de ne? Thomas, dikkatli ol, şu tren üstüne üstüne geliyor. Oh, neyse ki çekici tren diğerini yavaşlatmayı başarıyor. Kıl payı kurtuldular. Hızla gelen treni kim durdurdu? Cevap Percy mi? Yoksa Todd mu? Yoksa Thomas mı? Cevap Todd. Yani güvenilir çekici. Ne kadar da cesursun Todd. Hızla gelen treni tam vaktinde durdurdun. Şimdi Kontes keyifle çayını içmeye devam edebilir. Aferin size. En kısa zamanda tekrar gelin. Hoşça kalın. Ah merhabalar. Ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Geceleri bazı şeyleri net görmek zorlaşabilir. Ve kimi zaman bir lokomotif kendini hayal gücüne fazla kaptırabilir. <laughs> Percy'nin de hayal gücü çok geniştir. Bu gece rayların hemen yanında pek çok tuhaf yaratık olduğunu düşünüyor. İlk sorumuza hazır mısınız? Percy'nin gördüğü hangi hayvan şu sesi çıkarttı? Uuu, uuu. Cevap kurbağa mı? Yoksa baykuş mu? Yoksa tavşan mı? Percy'ye merhaba diyen baykuştu. Hu hu. Haha, Percy bir de vrak vrak diye ses çıkartan bir kurbağanın yanından da geçti. Ama tavşan ailesi Percy'yi görünce ses çıkartmadı. Yaşasın, çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Çoğu lokomotifin operatör kabini önünde penceresi vardır. Bu pencereler ateşçi ve makinistin önlerinde ne olduğunu görmesini sağlar. Percy, Emily ve Millie. Hepsinin operatör kabininde yuvarlak pencereleri var. Thomas'ın da kabininde pencereleri var. Thomas'ın pencerelerinin şekli nedir? Cevap kare mi? Yoksa dikdörtgen mi? Yoksa yuvarlak mı?
Thomas'ın kabinindeki pencerelerin şekli yuvarlaktır. Stafford'ın pencereleri kare ve Philip'in pencereleri de dikdörtgen. Ama pencereleri ne şekilde olursa olsun hepsi de çok faydalı. Oho, iyi ki oyunumuza katıldınız. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, merhabalar. Ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Steven'ın arkasına bir sürü vagon ekleniyor. Vagonlar da taşla dolu. Oh, zavallı Steven. Bu vagonlar senin için biraz fazla ağır. Hadi birkaç vagonu çıkartmayı deneyelim. Bakalım kaçını taşıyabilecek. Evet, işte böyle. Yükün çok daha hafifledi. Şimdi yoluna devam et. İlk sorumuz için hazır mısınız? Steven kaç tane taş yüklü vagon çekmeyi başardı? Cevap 1 mi? Yoksa 2 mi? Yoksa 3 mü? Steven bir taş yüklü vagon taşıdı. Taş taşıma işi Steven'a pek uygun bir görev olmayabilir. O insan dolu yolcu vagonlarını çekerken çok daha mutlu. Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Olamaz. Kevin suyun içine düştü. Neyse ki Cranky Kevin'e yardımcı oluyor. Kevin'in yüzündeki bu şey de ne? Oho, burnunu da kıstırmış. Kevin'in burnundaki hangi hayvandı? Cevap balık mı? Yoksa yengeç mi? Yoksa deniz yıldızı mı? Ah, Kevin'in burnundaki şey yengeçti. Şişko kontrolör limanın toparlanması için Kevin ve Cranky'nin işbirliği yapmış olmasından çok memnun. Aferin size. En kısa zamanda tekrar gelin. Hoşça kalın. Ah, merhabalar. Ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Thomas her zaman çok çalışkan bir lokomotiftir.
Ama bu onun yaramazlık yapmasına engel değil. Ohohoho! Thomas, şişko kontrolörün bir numaralı mavi lokomotifi olmaktan gurur duyuyor. Ama Thomas Sodor'a ilk geldiği zaman mavi de değildi. Bir numaralı lokomotif de. İlk sorumuza hazır mısınız? Thomas Sodor'a ilk geldiği zaman ne renkti? Cevap kırmızı mı? Yoksa yeşil mi? Yoksa sarı mı? Thomas Sodor'a ilk geldiği zaman rengi yeşildi. Şişko kontrolör onu buharlı tamirhanesine gönderdi. Orada Thomas'ı maviye boyadılar. Üstüne de o özel bir rakamını yazdılar. Çok şık görünüyor, öyle değil mi? Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Ben sürprizlere bayılırım. Bu çukurun içinde öyle bir şey var ki bu şey şişko kontrolörü bile şaşırtıyor. Bu şey bir zamanlar engin denizlerde yol alıyordu. Ama şimdi onu bulunduğu yerden çıkartmak Rocky'nin görevi. Bu şey hem çok eski, hem çok büyük, hem de çok ağır. Rocky'nin çukurdan çıkarttığı şey neydi? Cevap bisiklet mi? Yoksa araba mı? Yoksa korsan gemisi mi? Rocky çukurdan korsan gemisi çıkarttı. Muhteşem! Donald gemiyi Arzbra limanına götürüyor. Bu gemi herkesin görebilmesi için bir müzede sergilenecek. Aferin size. En kısa zamanda yine gelin. Hoşça kalın.